Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'deki dünyayı aldım böyle. Burası ejderhaların koyulduğu yer. Size burayı, buranın ne olduğunu göstereyim. Buraya dediğim gibi ejderhaları koyuyoruz. Burası köy öncelikle. Buralar köy. Buralar köy arkadaşlar. Şurada rastgele bir bina. Şurada şey hava şeyiymiş. Şunlar da dere gibi gidiyor. Bu da köyün heykeli. Neyse, bizim konumuz köy değil. Köy olsa bile köyü tanıttık. Şimdi başka yerleri tanıtacağım, söyleyeceğim. Hemen şuradan arenanın olduğu yere gidiyorum. Arena bu taraftaydı galiba. Şu taraftaydı, evet. Görünüyor zaten. Arkadaş, arkadaşlar burası da arena. Bir dakika. Hop. Burası da arena. Arena burası. Buraya ben ejderhalar koydum. İki başlı ejderha var. Şişko çeneli ejderhalar var. Sinirli ejderhalar var. Buraları, buralar da ejderhaların kafesi. Bildiğimiz ejderhaların kafesi yani. Ejderhaları buraya koyuyoruz arkadaşlar. Burada teker teker yerler var. Burası mesela çeneli ejderhanın olduğu yermiş. Çenesi şişko olan ejderhanın. Şu tarafa bakarsak hemen gidiyorum o tarafa. PlayStation, Nintendo Switch ve Xbox'ları görürüz. Diğer tarafa gidersek bir tane mouse'la klavye, bir tane de tablet görürüz. Burada da bir kitap varmış. Hiç görmedim ha. De alabiliyor muyum? Aldım galiba. Envanterime bir bakayım. Galiba aynen. Neymiş bu? Burası da çenesi büyük ejderha. Bir tane daha koyuyorum. Maşallah ejderhaların da saldıracağı yok. Hiç, hiç kimse saldırmadı. Şuna bir bakalım. Bunun da şey, çenesi hem şişko bir de uykusu mu gelmiş? Gözü sürekli kap kapanıyor ya. Anlamadım. Neyse. Burası da arenaydı arkadaşlar. Arenadan da çıkıyorum şimdi. Bir dakika.
Şimdi şuradan çıkıyorum. Hop. İnelim. Hop. Çıktık. Şurası da filmdeki ana karakterin, şu da filmdeki ana karakterin ejderhası. Bakalım. Burada şey var. Dediğim gibi. Burası köye gidiş yolu da biraz tehlikeli bir yol diyebiliriz. Çünkü biraz tehlikeli. <clears throat> Çünkü ben buralara lav koydum. Evet, lav koydum. Şöyle göstereyim sizlere. Suya karışmış lav orada kalmış. Ama lav da çok yakıcı bir şey. Şimdi böyle köprü mü olur da neyse. Sınır galiba burası. Burası neresiymiş? Ben ilk defa görüyorum. Ha, burası da köyün rastgele bir girişi galiba. Bir dakika. Bakıyorum. Tamam tamam. Köyün girişiymiş burası. Daha köyde de maşallah uzun bir kule varmış. O kulenin en tepesinde ne var? Bir dakika ya. Kafam karıştı. Bir bakayım. Oo. Burada da havuz varmış bir tane, tam yüzmelik de. Burası köyün su kaynağı da bütün köylülere nasıl yetiyorsa minicik şey. Neyse ben buradan çıkıyorum. Köyden çıkıyorum, zaten köyü tanıtmıştım. Burası da dediğim gibi ejderhaların olduğu yer. Arenayı tanıttım. Bir de şu adaları tanıtayım. Şuralarda adalar vardı da. Şu taraftaydılar galiba. Şu arenanın oralardaydı. Dur adalar, durun adalardan önce de bir de şeyi tanıtayım. Bunu ben koymadım. Bu ejderha kendiliğinden gelmiş. Burası da orman. Gördüğünüz orman. Adalar şu taraftaydı galiba. Bu taraflarda galiba. Ada dediğim de farklı farklı katmanlar. Oo, burası şey galiba. Bir inceleyeyim burayı. Neymiş burası? Burayı ilk defa görüyorum. Buradan böyle gidiyor. Ha, köyün, ha, köye dönüş. Neyse bir bak, biz devam edelim. Şurası da dağın en yüksek tepesi. Çıkacağım ama biraz uzun sürebilir. Hiç de uzun sürmedi. Aha, daha varmış. Ben de diyorum neden kısa sürdü.
Devam ediyorum. Aha buradan kesin konuş diyecek. Düzenle ne diyor? Ha, yok, düzenlemeyeceğiz. Burası okçuluk yeriymiş. Aşağılara iniyorum. İneyim aşağılara. Ta bulutlara çıkmışız. Şaka gibi ya. Bu, bu videoda burada bitti. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.